Enerjim, gücüm kalmadı, sabrım kalmadı, moralim, motivasyonum, hiçbir şeyim kalmadı ya. Bok gibi de yayın oldu amına koyayım. Hiçbir şey olmadı. Delireceğim ya. Her şey üst üste gelmese şaşarsın zaten. Ben niye böyle bir oyun oynuyorum ki amına koyayım? Kafayı yersin ya. Salak çocuk amına koyayım. Şansım bahtımı sikeyim. Go Margit tükürmüştür ya. Margit'e kaldı değil mi? Şuradan gitsek aslında şurada ne var onu me- Gerçi burası çok güçlüydü değil mi? Ondan sonra okeyiz, gidiyoruz. Ora çok güçsüz abi. Abi ben senden çok dövdüm ya.
NANI?
Ananı. Tamam tamam sakin ol. Dövmedim dövmedim. Aman kodum bal kabağı. Dur bir bakalım şundan alışveriş yapalım. Şunu alalım. Bunu alalım. Bir de taşları alalım. Ey tam bereket versin. Kayıklı abi gelsene ya. Neredesin? Nereye gittin lan Kayıklı ağabey? Şuraya mı gittin? Bir tane daha vursam ölecek. Öldü hatta. Ha. Oo sen kimsin lan? Kabul edelim.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Aa bak bak nasıl geliyor. Oh! Aynen öyle. Hala daha tek atıyor.
Anastasia yat bakayım aşağı. Oo, şi. Bu abiye bulaşmadan şuradan gidiyoruz. Aç lan artık kapıyı, aç. Şimdi bu katakompun üstesinden gelebilir miyiz acaba? Zannetmiyorum ama deneyelim bakalım. Oo. Tamam, burayı hatırladım abi. Burayı burayı siktir edeceğiz belli. Burayı hatta çok fena siktir edeceğiz yani, öyle böyle değil. Ağzımızı yedik kılıcı. Sopayı da yedik. Bunun, bunu böyle deli gibi koşarak keseceğiz. Bunun başka hiçbir şeyi yok. İyi ilerledik. Ama yine de iyi ilerledik.
Ama yine de iyi ilerledim.
iki ve bir olmasına rağmen güzel gittik. Böyle bir saldırı paternin vardı da bizim ne zamandan beri haberimiz oldu? Ayıptır sorması. Öldüm. Allahu Ekber. Tilt olma seansı başladı bizim ya. Ya. Kanka bir şey diyeceğim ama amanın yolun, ben buraya girmeyeceğim ya. Ben bunlarla uğraşamam abi. iki ve bir attığım hiçbir senaryoyla uğraşamam. Kimse kusura bakmasın. Siktir olup gideceğim buradan amına koyayım. Ruhunu da sikeyim. Almayacağım amına koyayım. üç bin ruh. Giderim iki tane dev keserim. üç bin ruhumu alırım amına koyayım. Siktir git orospunun çocukları sizi. Çık şuradan amına koyayım. Çık. <clears throat> Feed me more da yani ben seni feedleyemem daha fazla, bir dur. Burası zurnanın zırt dediği yer artık. İlk boss. Bunu ama yapmayayım şimdi, çocuğa ayıp olacak ya. Oo.
Two thousand years later.
Enerjim gücüm kalmadı, sabrım kalmadı, moralim, motivasyonum, hiçbir şeyim kalmadı ya. Ya şu kadının inleme sesini bile duymaktan artık gına geldi. Hayır, hayır bak. Öldüm ki. Amana koyayım. Boşu boşuna oyun oynuyoruz şu an. An itibariyle boşu boşuna oyun oynuyoruz. Al orospu çocuğu. Kendi kendimi öldürdüm. Harakiri. Ruhları alamadım. Evet. Çıkma vakti geldi. Gram umurumda değil. on üç bin ruhu da alamadıysam bu orospu çocuklara yol açmanın hiçbir lüzumu yok. Siktir olup gidiyoruz abi. Yarın da ana boss'u keser. Yoluma bakarım. Amına kodumun oğulları ya. Sikeyim böyle işi. Çık çık. Amına koyarım böyle işi. Çık. Bok gibi de yayın oldu amına koyayım. Hiçbir şey olmadı. Delireceğim ya. Her şey üst üste gelmese şaşarsın zaten. Ben niye böyle bir oyun oynuyorum ki amına koyayım? Kafayı yersin ya. Salak çocuk amına koyayım. Şansım bahtımı sikeyim.